Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Hoş geldin.
Evet, ne yapıyorsun Paşaoğlu şimdi? Kamera gel.
Leblebi hazırlıyoruz.
Nasıl bu leblebi, nasıl oluyor bu leblebi hazırlaması ya?
Geliyoruz güzelce.
He.
Müşterimizi hazırlıyoruz.
Eliyorsun, hazırlıyorsun. Eskiden nasıl oluyordu bunlar?
Aynen.
Ya eskiden bunu şeye falan seriyorlardı herhalde, dışarıya falan. Bu işlemleri geçtiniz mi şimdi siz?
Evet. Geçse de değişiyor tabii ki.
Yanaş kamera şöyle bir döndürmeye bak gör. Evet. Çalkalıyor, leblebi çalkalıyor. Bu kaçıncı kalite oluyor?
Evet. Bu en irisi birinci sınıf.
Birinci sınıf. Bu pişince bu ham ile pişme arasında fiyat farkı var mı?
Evet. Tabii ki arada iki lira oynuyor.
İki lira pişirme parası mı oluyor?
Aynen öyle.
Evet.
Yakıt, yakıt giderleri.
Yakıt giderleri işin içine giriyor.
Tabii ki.
Diyor, e, tamam biraz şey yap, oraya konuş da ses gürültü yapmayalım. Bu diyor böyle ham bu madde öyle mi? Ham bunları alsak pişirsek iki liradan para yapar mı bilmiyorum.
Evet, aynen. En iri mal yani.
Evet. Evet. Bunlar hepsi elenecek.
Elenecek.
Sonra bu makineden mi pişiriyorsun?
Odun ateşinde yapacağız, evet.
Odun ateşi mi bu?
Kavuracağız. Evet, aynen.
Nereye koyuyorsun odunu?
Odunu burada yakıyoruz.
Ha, ha, hamamın şeye bir şey, Veli'nin hamam deposuna benziyor yani.
Sabahleyin yaptık.
Ha?
Aynen öyle. Odunu burada yakıyoruz.
Geç şöyle bakayım, geç şuraya doğru geç bak. He, şimdi dededen aldınız.
Dededen aldığımız gibi devam ediyoruz.
Mehmet amcadan, e, dededen baban aldı.
Aynen. Babamla da çalıştık. Evet.
Babam Mehmet amcadan sen aldın.
Aynen.
Senden sonra
Benden sonra yok.
ne olacak şimdi bu yani? Bitecek mi bu Paşaoğlu? Kaç senelik geçmişi var Paşaoğlu'nun?
Vallahi Paşaoğlu yüz elli yıldan fazla.
yüz elli yıllık geçmişi son noktayı e, Ahmet abi devam ettiriyor. Epeydir çekim yapmıyoruz e, Paşaoğlu.
Evet.
Kamera sen de bir, bir seni yeniden bir oynatalım. E, izleyenler var, e, takip edenler var. yüz elli senelik Ekim Pazarı'nın Paşaoğlu Leblebicisi üçüncü kuşak.
Sağ ol, teşekkür ederim. Daha da evveliyatı vardır yani. Çünkü dedemin de babası leblebiciymiş ki yani o, orada onu bilmiyoruz. Dedemle çalıştım ben zaten.
Yani dedenle çalıştın, sen yüz elli yıllığını biliyorsun.
Tabii. Ben elli sekiz yıldır bu işin içerisindeyim.
Sen elli sekiz yıldır, evet.
Tabii ben sadece yani. Babam, babam da doksan, seksen dokuz yaşında geçen sene vefat etti.
Evet. Allah rahmet eylesin. Tabii Mehmet amcayla da röportaj yapmıştık zamanında.
Bu sene doksan yaşında. Evet. Evet.
Tabii o zaman da söylemişti.
Bayağı bir eski bir gelenek devam ediyor.
Devam ediyor. Ee, biz de, biz de devam ettireceğiz en sonunda diyorsun.
Yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Evet. Evet.
Müşteriye memnun etmeye çalışacağız.
Evet. elli sekiz senedir ben memnun ediyorum diyor. Benden önce babam memnun etti. Hacıköylü diyor.
Devam edeceğiz.
Dedem de bu işlerde bulundu diyor. Biz noktayı koyacağız diyor. Evet. Paşaoğlu Leblebi, Paşaoğlu Leblebi olarak oraya bir el sallayalım. Ee, bu senenin de e, efendime söyleyeyim e, çekimini yapmış olalım.
Teşekkür ederiz. Sağ ol, teşekkür ederim.